Çık benim şair tabiatım, çık orta yere, fakir güzelinden söyle, hasret ateşinden çal, çal, söyle benim derdimi sevdalı sesinle. Hep bilinen şarkılar gibi olsun. Hani dili biçareden, sun da içsin yar elinden. Yani bilinen şarkılardan olsun. Yeni sözler arama nafile, derdim yeni olsa anlarım. Gel hazırından söyle bu akşam. Üzme yetişir, üzme, firakınla harabım. Sonunda ah çekeriz derinden. Kim anlayacak sahiden olduğunu, sen söyle yalnız, zülfündedir bahtı siyahım bestesini dededen.